Ne yapacağız?
Şimdi önce 3 tane kelime söyleyeceğim size Fikriye Hanım. Bunları tekrar edeceğiz. Ondan sonra başka bir işlem yapacağız birlikte. Peki, 3 tane kelime söyleyeceğim size. Beni dikkatle dinleyin. Ben bitirdikten sonra tekrar edin. Oldu mu? Mavi, şahin, lale.
Mavi şahin lale.
Bir defa daha tekrar edelim.
Mavi şahin lale.
Son kez.
Mavi şahin lale.
Çok güzel. Şimdi bunları aklınızda tutmanızı istiyorum. Oldu mu? Birazdan bir daha soracağım size. Peki şimdi bir saat çizme testimiz var.
Hemen ben getiriyorum saatimizi.
Tamam.
Bu testi siz de yapabilirsiniz tabii. Tuttunuz mu aklınızda? Tamam.
Evet.
Pekala. Peki.
Şimdi size bir kalem vereyim.
Hı hı.
Buyurun. Ne yapacağız?
Fikriye Hanım, bu görmüş olduğunuz yuvarlak bir saatin kadranı olmuş olsun.
Evet.
Bu saatin içine rakamlarını yerleştirmenizi, sonrasında da 11'i 10 geçiyor yapmanızı istiyorum.
Önce saatin rakamlarını yazalım.
Tabii. Nasıl burası? Aa, çok aralık oldu.
Olsun olsun.
Olsun, olsun.
Burası neydi dur şimdi?
Peki.
Olmayan bir yer varsa değiştirebilir. İçinize sinmeyen bir şey varsa
Eğer içinize sinmeyen bir yer varsa silgimiz var.
Sizce tamam mı? Doğru mu?
Bence doğru yaptım.
Tamam. Peki. Bir tane daha kalem vereceğim size. Şimdi de lütfen kaç?
11'i 10 geçiyor yapalım.
Saati 11'i 10 geçe yapın lütfen.
Peki hangisi akrep, hangisi yelkovan?
Şu akrep, bu yelkovan.
Olmuş mu peki, fark edebiliyor muyuz onu çiziminizden?
Bu uzun yaptım, evet. Değil mi?
Kaç oldu şimdi saat?
Yok yok, yanlış oldu. Bu kısa olacak.
Hı hı.
Bu uzun olacak.
Peki. Evet, şimdi bizim kelimelerimiz nelerdi?
Şöyle döndürelim sizi.
Ha, unuttum işte.
Dönün Fikriye Hanım.
<laughs> Unuttum.
Üç kelime.
Ezberledik, 3 defa tekrar ettik. Bir hatırlamaya çalışın. Biraz heyecan olduğu için olamayabilir.
Evet işte unuttum vallahi.
Hı hı.
İşte böyle bir şey unutuyorum, bir de aklıma gelmiyor kesinlikle. Çok sonra geliyor ama şimdi hemen gelmedi.
Peki, bir tanesi bir renkti. Heh, maviydi.
Maviydi birisi.
Zaten hatırladınız siz ben söylemeden aslında. Acaba diğer ikisi neydi?
Demeyeceğim.
Bir tanesi bir <laughs> kopya yok.
Ha, bana bakıyor ama yok, yardım edemem şimdi. <laughs> Değil.
Unuttum.
Peki bir kuştu bir tanesi.
Peki ipucu vereyim ben size. Serçe miydi, kartal mıydı, şahin miydi?
Şahin'di.
Şahindi.
Şahin'di, evet.
Peki
Birisi mavi, Şahin.
üçüncüsü neydi acaba?
Unutuyorum işte, böyle aklıma gelmiyor.
Peki bir çiçekti.
Dilimin ucunda da söyleyemem.
Ay bu benim için daha zor oldu yalnız. <laughs> Şimdi bana baktığı için devamlı.
<laughs> Sizden yardım bekliyorum.
Fikriye Hanımcığım yok çok hiçbir şey söylemiyorum ki özellikle net görelim.
<laughs> Ay evet haklısın canım tabii ki.
Yine ipucu verelim mi? Çoktan seçmeli yapalım.
Biraz
Sümbül müydü, lale miydi, leylak mıydı?
laleydi galiba.
Laleydi, evet. Şimdi aslında,
Sonradan geliyor aklıma da o anda gelmiyor işte, unutuyorum.
Aslında bildiniz ama örnekleyince ancak.
evet, <clears throat> aynen öyle.
Evet.
Aslında bu Alzheimer dışı bir patoloji olduğunu bize düşündürüyor. Çünkü Alzheimer hastaları kaydedemezler. Yani eğer içimizde bir Alzheimer hastası olsaydı şans eseri belki doğruyu seçebilirdi ama mavi miydi, mor muydu, sarıya çok rahatlıkla mor veya sarı diyebilirdi. Çünkü o bilgiyi henüz kaydetmemiş olurdu. Yeni edinilen bilgilerin kaybı söz konusu olurdu.
Şöyle vurgulamak istiyorum. Yani tam anladım mı diye soracağım. Yani kendi başına bilmediğinde siz şık verdiğinizde de onun için hiçbir şey ifade etmezdi.
Etmiyor.
Hepsi birbirine aynı olurdu.
Aynen öyle.
Çünkü hafızaya hiçbir şekilde kayıt yapılmamış olurdu.
Aynen öyle.
Halbuki biz kaydediyoruz da biraz zor çıkartıyoruz dışarıya.
Evet, yoğunluk nedeniyle zor çıkarabiliyor.
İşte sonralarında hatırlıyorum ama o anda sorulduğu zaman veya bir şey olduğu zaman hatırlayamıyorum. Sonra aklıma geliyor gene.
Ama bir dikkat bozukluğu hakikaten var.
Öyle bir şeyler.
Planlaması kötü değil. Saat çizme testi bizim çok sevdiğimiz, çok kısa sürede bize çok konu hakkında bilgi veren bir test. Dikkat, planlama, organizasyon, bunların hepsi beynimizin fonksiyonları. Orada bir problem yaşamadık. Belki 2'yi biraz daha, 1 ve 2'yi daha iyi yapabilirdi ama onu da aslında yaparken fark etti.
Fark etti, evet.
Fark etti.
Çirkin oldu.
Bir problem aslında o anlamda yok ama dikkat etmekte, yani kaydettiğiniz bilgiyi geri çağırmakta problem yaşıyorsunuz.
Peki ne yapacağız?
Bununla ilgili bir defa bazı dahili hastalıklar buna sebep olabilir. Örneğin guatr bezimiz, tiroid bezimiz aslında az çalışıyorsa böyle bir şey yapabilir ve yaşla sıklığı artan bir rahatsızlıktır tiroidin az çalışması. Bazı vitamin eksiklikleri böyle yapabilir. Özellikle B12 vitaminin eksikliği böyle yapabilir.
B12.
Buna baktırmak lazım çünkü yaşla hakikaten vitamin B12 seviyemiz de azalmakta. Bunun dışında belki hiperglisemileriniz var. Belki tanı konmamış bir diyabet rahatsızlığınız var.
Diyabet hastasıyım.
Diyabetiniz var.
Evet.
Diyabetteki iyi regüle olmaması, yani şekerinizin aşırı yüksek olması veya ara ara çok düşmesi de böyle dikkat eksikliğiyle kendini gösteren unutkanlıklar yapabilir.
Düzenlenmemesi.